Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin gündemine dair gelişmeleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Son dakika önemli gelişmeler gelmeye devam ediyor. Bitcoin cephesi altmış iki bin yedi yüz dolarlara kadar iğnesini attı. Fiyat bandını yorumlayacağız Bitcoin cephesinde. Temmuz ayında bizleri neler bekliyor? Kritik tarihleri yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizler için oldukça önemli. iki saniyenizi ayırarak abone işlemi yapabilirsiniz. Ufak da bir hatırlatma yapalım. RipMax R P X Token bildiğiniz üzere arkadaşlar bir yapay zeka token'ı, yapay zeka ön satış projesi. E, aşağı linkleri bırakırım. Sizler de inceleyebilirsiniz arkadaşlar RipMax Token'ı. E, tabii ki de e, Bicity treni gibi, işte Bunny treni gibi RipMax trenine de bindik. RipMax Token'dan da ön satıştayken satın aldık. sıfır nokta on sent ön satış fiyatı. Detaylı videosu açıklamalarda ve yorumlarda. Ayrıca yüzde beş ödüllü referans linki de açıklama ve yorumlarda arkadaşlar. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınızın olması gerekiyor ve aşağı bıraktığım linki eğer telefonla açacaksanız MetaMask ya da Trust Wallet'ın e, tarayıcı kısmından açmanız gerekiyor. Zaten detaylı videoyu katarım, oradan incelersiniz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Konularımıza geçecek olursak Binance borsası yirmi dördüncü tur LUNC yakımlarını bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirecek ve e, bu paylaşımıyla birlikte aslında Binance borsasının şu saçma sapan LUNC delist mi olacak Binance borsasında sorularını da def etmiş olduk arkadaşlar. Çünkü e, yirmi dördüncü kez yakıma gidecek neredeyse. E, bu iki yıl demek, iki yıllık bir yakım demek. E, burada da iki yıldır yakım yapan bir borsanın LUNC'u delist edecek olması ya da LUNC'u delist edecek düşüncesi bile saçma. Bunu söyleyelim. Öte yandan Binance borsası yakımları bir nokta yedi milyar adet olduğunu gün içerisinde paylaşmıştık sizlerle. E, Alman hükümeti tarafından doksan beş milyon dolar değerinde bin beş yüz Bitcoin alınmıştı, gönderilmişti. Bu da fiyat bandında altmış üç bin yedi yüz lira kadar iğne atmasına sebep oldu arkadaşlar. Ee, önemli bir gelişme aslında, çünkü balina alımları genelde Bitcoin'de olduğunda e, hareketin başlayacağı anlamına geliyor. Bununla ilgili haberlerimiz de var tabii. Temmuz ayı ile ilgili, özellikle Temmuz ayında Bitcoin ile ilgili gelebilecek gelişmeler nelerdir? Bu haberleri okuyalım sizle birlikte. Ee, öncelikle Bitcoin yatırımcıları Haziran ayında en büyük e, kripto paranın fiyatının yaklaşık yüzde on yedi oranında düşmesiyle önemli bir kayıp yaşadı. Bu düşüş genel bir etki yaratarak kripto para piyasalarının toplam piyasa değerini yüzde on düşürdü arkadaşlar ve iki nokta altmış üç trilyon doların iki nokta yirmi yedi trilyon dolara gerilemesine neden oldu. M T Gox'un geri ödemelere baş, e, başlayacağını duyurması ve e, makroekonomik koşullar gibi faktörlerden etkilenen piyasa duyarlılığı oldukça olumsuzdu demiş. E, bu sorunlara rağmen Temmuz ayı potansiyel bir toplanmanın işaretini veriyor diye haber geçilmiş.
Ünlü kripto para analisti Ali Martinez, Bitcoin'in kayda değer bir toplamanın eş, eşiğinde olabileceğini gösteren tarihsel eğilimlere dikkat çekerek son derece pozitif bir tablo çizdi. Önemlidir. Bu tabloyu da inceleyeceğiz. Buna göre tarihsel olarak Bitcoin zorlu bir Haziran ayının ardından güç göstermiş ve genellikle Temmuz aylarında Bitcoin e, iyi yerlere gelmiş, toparlanmış vaziyette gelmiş. Binance T R'de yirmi, yirmi bir milyon T L değerinde orayı geçiyoruz, o reklammış. Martinez, Bitcoin geçtiğimiz yıllarda Temmuz ayında yüzde yedi nokta doksan sekiz ve medyan yüzde dokuz nokta altmış yükseldiğini vurgulayarak ay içerisindeki poz-, e, potansiyellerin büyüdüğüne dikkat çekti de, diyor. Yine Temmuz ayı içerisinde geçtiğimiz e, yıllarda tarih tekerrürden ibarettir. Geçtiğimiz yıllarda hareket hep gelmişti arkadaşlar. Fiyatın da yetmiş bin dolar seviyesine yükselmesini öngörüyormuş kısa vadede ki zaten altmış üç bine geldi. E, altmış üç sekiz yüz kırk altıya iğnesini attı. İğne attığı noktadan yetmiş bin dolar seviyesine gelebilmesi için yaklaşık yüzde onluk bir hareket gerekiyor. Oldukça kolay bence bunu yaşı-, yapabilmesi arkadaşlar. Çok e, zahmetli bir hareket değil. E, çünkü, e, bunu sağlayabilecek detaylar var. Mesela yarın iki Temmuz'da Fed'in açıklamaları pozitif olursa, faiz indirimlerine değinirse arkadaşlar burada bir sonraki direnç seviyesi zaten altmış sekiz bin dört yüz seviyesi. altmış sekiz bin dört yüze gelir, ciddi de bir, e, short'u likit eder, short pozisyonu likit eder. E, zaten buradan sonra da hemen hemen bir yetmiş iki bin dolar seviyesine kadar hareket görebiliriz. Tabi bu yarın Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarıyla doğrusal olan da bir tahmindir. Ama Temmuz ayı içerisinde ben Bitcoin'de de altcoin'lerde de hareket gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Onu da bu kısma ekleyelim. Detaylar geldikçe paylaşımlarımız olacak. Ee, bu Alman hükümeti tarafından bin beş yüz Bitcoin'in gönderilmesi olayı birazcık nefes aldırdı kriptoya. Ee, biraz daha güven verdi açıkçası. Ee, bizler de oldukça heyecanlıyız. Önümüzdeki günlerde Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları olacak. A B D'den veriler açıklanacak bildiğiniz üzere ve dokuz Temmuz'da C Z'nin e, mahkemesi var. C Z serbest kalırsa Lunc'un başına geçer mi gibi e, konuları ele alacağımız diğer videolar olacak arkadaşlar. O yüzden abone olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki linklerden Ripmex R P X token'ı inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.